Türkiye'nin lojistik liderliğinde yeni bir döneme konu olan Çin, Türkiye, Avrupa düzenli ve kesintisiz demiryolu yük taşımacılığı kapsamında yola çıkan Orta Koridor trenlerinin karşılanması ve uğurlanması törenine sizler hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Bugün itibariyle Çin-Türkiye-Avrupa Demiryolu hattında Orta Koridor güzergahında yeni bir dönem başladı ve trenlerimizi Halkalı istasyonunda karşıladık. Pasifik Eurasia olarak Asya'dan Avrupa'ya Demir İpek Yolu hayalinin gerçekleşmesi için iki bin on dokuz yılından bu yana demiryolu lojistiğinde çok önemli ve büyük başarılara imza attık. Orta koridor üzerinden pek çok deneme taşıması gerçekleştirdik. Yaşanan sorunları güzergahtaki tüm paydaşlarımızla görüşerek, yol haritaları belirleyerek çözüme kavuşturduk. Lojistik açısından tek muhatap ile tüm parkur taşımasını ve teslimini gerçekleştirmek büyük bir operasyonel kabiliyete ve uluslararası işbirliklerine bağlıdır. Biz şirket olarak Pasifik Eurasia bunu başarmanın haklı gururunu yaşıyor.
Demiryolu taşımacılığı ve lojistik alanında ülkemizin ulaştığı noktaya tanıklık etmekten dolayı büyük gurur içerisindeyiz. Bu projeler sadece lojistikte değil, bölgesel istikrar ve ekonomik entegrasyonda da stratejik rol oynayacaktır.